Selamlar arkadaşlar, ben Cem. Bugün yeni Long Night'la karşınızdayım. Aslında yeni Long Night işte bildiğimiz Long Night ama Long Night Reborn modu diye geçiyor. Yani birkaç tane Clio eklemişler. Bir grafiksel anlamda falan herhalde bir güzelleştirmişler eski Long Night'e göre. Onun dışında yine aynı görevler, aynı senaryo falan fistan. Bir de bunun kurulumu da basit. Direkt kendi setup'ı var. Kuruyorsunuz. Direkt açılıyor yani. Bunu ben size sunsam, linkini atsam daha iyi olur. Çünkü eskisi bayağı kompleks yani karışık. Linkini bırakacağım açıklamaya. Oradan kurarsınız. Oynarsınız. Rahat dediğim gibi setup'ı kuruyorsunuz. Direkt açıyorsunuz. Bu kadar. Biraz oyun oynamak istiyorum. Tekrar böyle bir eskiye dönüş maksatlı. Ekstradan Clio falan eklemişler. Birkaç tane Clio. Ha, bu olayı biliyorsunuz zaten. Yine ilk görev. Dediğim gibi görevler aynı. Yine değişen bir şey yok.
Behind the machine.
HUD falan değişmiş işte. Biraz da FPS 60'a sabitlemişler. Yani güzel olmuş.
I'm about to get you the middle.
Sesleri kısalım da ben duyulayım. Heh, böyle daha iyi. Böyle belki biraz az olur. Bir tık arttıralım. Heh, tamam iyi. Biliyorsunuz zaten, oynayanlar bilir. Stüdyoya gideceğiz. O müzik stüdyosu. Oradan sonra tekrar bizim askeri base'e gideceğiz yani. Hayatta kalanların böyle sığındığı bir yer yani. Bilmeyenler varsa. Yani genel anlamda bu modu bilmeyenler varsa söyleyeyim. İşte zombi modu. Yani eski Vice City'ye olan her şeyi unutun. Eski Vice City ile ilgili hiçbir görev vesaire hiçbir yok. Tamamıyla yeni görevler, yeni işte karakter vesaire. Sürekli karanlık böyle oyun. Gece yağmurlu, böyle kasvet işte tam böyle survival zombi havası, apokalips havası veren bir oyun. Yani mod. Ama bu gece bu sürekli gece olayından kurtulma olayı varmış. Ben onu sonra da öğrendim. Bir tane yama var. Onu da koyarım. Yani sürekli gece oynamak istemeyenler için. Hazır mısınız? Hızlanma başlıyor. 3, 2, 1, go. Ferrari bunun yanında halt yer.
Uçuyoruz bebeğim. Üf üf üf, çıtır çıtır. Tamam, bu kadar hız yeter. Geldik çünkü. Oo, hızımızı alamadık. Güzel oldu. İnelim. Burada içerideki pompalı bir baba var. Buna dikkat edelim, yoksa tek atabiliyor. Gitti. Pompalını da aldım. İşimizi halledelim. Ne yaptık bunu? Şimdi film stüdyosuna döneceğiz ama çok dikkatli olmamız lazım. Dışarıda motorcular geliyor. Bizim tankı mankı çalıyorlar. Adamı da öldürüyorlar. Pompalılar da var. Şakaları da yok. Koşma vakti. Enteresan ki zombiler onlara gitmiyor. Bize geliyorlar. Kaçsak iyi olacak. Şurada araba maraba vesaire bir şey var mı? Otobüs var. O olmaz. O tekrar çalıştırdık. Normalde bu araçlar kilitli oluyor.
Martial law has been declared in specific regions for specific reasons and for limited periods of time. No rescue teams are available. Any survivors are advised to relocate to the Hullfish Productions Film Studio on Prawn Island immediately.
Ya kısacası diyor ki işte şu radyoyu kapat. Radyo korkunç radyolar. Martial law yani sıkı yönetim ilan edilmiş falan filan. Prowline'da bir güvenli bölge var işte. Hayatta kalan insanlar oraya yönlendiriyor işte. İşte o yerde burası zaten. Her neyse geldik, ilk bölüm bitti. Lan vur lan, vurun lan şunları. Adam bak bak nasıl tak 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 indiriyor. Vur lan, vur lan. Şunun arkasına geç. <laughs> <laughs> Nasıl bakayım? Oba adam adam. Sağ ol canım. Gel bir tane öpeyim. Mua. Lan dur, göreve girmeyeceğiz dur. Yani göreve girmeyelim, göreve girmeyelim. Görev sıkıntılı. Zaten oynamıştık bu modu, bilenler bile, o yüzden oynamaya gerek yok. Gel lan bana. Vur lan şunu da. Tamam. Oba. Bu da yavaş geliyor. Bu niye yavaş geliyor? Ah, adam adam ya. Terminator ya. Phil Cassidy ya. Geber lan. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bu kadar. Ha dur, FPS modunu göstereyim. V'ye bastığınız zaman böyle FPS oluyor. Şapka bakın. Yani bu güzel olmuş. Aynen. Güzel yapmışlar. Güzel değil mi FPS? Şapkam nasıl?
This some bizarre mating ritual?
Tam yeni sesi çıktı. Gel lan. <laughs> Bunda ayarı da vardı. C, alt B yaptığınız zaman ya şu an şapkayı götürüyor yani. Aynen. Yani ayar veriyorsunuz FPS moduna. Bu da araç içerisindeyken mouse hassasiyeti falan filan. Yine alt B ile kapatıyorsunuz işte. Bu yani birkaç tane mod eklemiş. FPS 60'ı sabitlemişler. Bence güzel. Yani Long Night Reborn diye geçiyor ama onun dışında dediğim gibi aynı eski Long Night, yani görevler beraber. Onun dışında bir şey yok. Ekstra şeyler eklemişler, o kadar. Her neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi linki bırakacağım. Bunun kurulum basit, setup'ı kuruyorsunuz. Yani açıyorsunuz. RAR içerisinde gelecek. Setup'ı kuracaksınız masa üstüne. İşte nereye kurmak istiyorsunuz kuracaksınız. Sonra direkt açacaksınız. Bu kadar basit yani. Öyle eskisi gibi yine uğraşmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi linkleri de bırakacağım. Sürekli gece modundan kurtulmak için onun da ayrıca linkini bırakacağım. Bu kadar diyeceğim, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.